Ormanlığa resim çekiniyor hepsi. Resim çekilmek için evden çıkmış. Mini etek giymiş, dar bir elbise. Yani öyle köyün içinde gezme ihtimali yok aslında. Kız arkadaşıyla birlikte çıkıyor. Sen beni çek, ben seni çekeyim. Sonra Facebook'a koyacak. Onu oradan ne yapacak? Erkek bulacak kendine yani. E şimdi bu kadar rezaletler ortada. Çırılçıplak insanlar dışarılarda geziyor. E onları gören erkek, gören erkeğin fıtratı bozulmayacak mı zannediyorsun sen? Allahu Teala niye emretti bunu? Keyfine mi emretti bize? Niye kadına kapan diye emretti Allah Subhanahu ve Teala? E biz hanımlarımızı açarız. Bizim hanımlarımız mini etekle gezerler. Birisi yan baktı mı kızarız, işte biz harika bir erkeğiz. Bu anlayışı bize getirdiler. Mini etekle de gezebilir karım ama çok dar bir tayt da girebilir. Hatta o tayt ile eğildiği zaman iç çamaşırı bile gözükebilir. Son moda taytları söylüyorum. İç çamaşırı da gözükebilir. Ben böyle bir kadınla gezebilirim yanımda karım diye. E ona ama birisi ters baktı mı şöyle ben de bir ters bakarım. Bir daha ters baktı mı gidip bir yumruk çakarım. Benden de üstün erkek olmaz. Bu anlayış şu an hakim. Ama bu İslam'ın anlayışı değil.
Ha.
Bu haya sahibi erkeğin bakış tarzı da değil. Bu düşüncelerle gittiğiniz müddetçe bunun AK Parti ile alakası yok. Bu hayasız nizamı değiştirmediğimiz müddetçe bu böyle olacak. O klipleri seyreden kızlarınız, o klipleri seyreden çocuklarınıza siz engel olmadığınız müddetçe bu böyle olacak. Sonra da sen gidip bunu A şahsına, B şahsına yüklersin. Siyonizm sistemi böyledir zaten. Kendileri bu açıklık, bu saçıklık sistemini getirirler. Ondan sonra bundan doğan marazları da devleti düzeltmek isteyen insanlar üzerine yüklerler. Sizin zamanınızda oldu. Ee, belki yirmi sene önce Facebook diye bir şey yoktu. İnternette yoktu öyle. Bozulsa bozulsa nereden bozuluyordu insan? Televizyondan bozuluyordu. Sonra ne oldu? Facebook çıktı. Şimdi genel olarak bu şeyleri hak namına pek kullanmıyorlar. Şer namına kullanıyorlar. Eskiden on senede bozulan bir toplum şimdi bir senede bozuluyor. Belki bir sene bile sürmüyor yani. Nerede bir pislik çıkarsa anında her yere yayılıyor. Her yere yayılıyor. Geçen sohbette dediğimiz gibi biz kendi Facebook'larımızı, biz YouTube'larımızı koyup onlara belirli bir kurallar getirmediğimiz müddetçe gavur, Avrupalı kafir bizi istediği kadar ahlakımızdan sömürüyor. Böyle bu ya. Çocuklarımız o Facebook'talarsa, o klipleri özellikle seyrediyorlarsa ki rezalet yani, hayalı olmuyorsak, çocuklarımızı dışarıya gönderirken çırılçıplak göndermeye devam ediyorsak istediğin yere suçu bul sen. Kendi kendini kandırıyorsun yani. Osmanlı'yı araştırın bakalım. Kaç tane tecavüz olayı var? Hadi bakalım.
İslam'ın yaşandığı devri araştırın bakalım kaç tane tecavüz var. Ama atma değil. Şimdi ne yapıyorlar? Kendi kafalarından bir tarih yazıyorlar. Altına da bir tane şey çakıyorlar. Facebook'ta yayınlıyorlar. Bizim saf Müslümanlar, aa Osmanlı padişahı öyle mi yaptı? Ama öyle bir çirkef oyun oynandı ki padişahlarını tanımıyor ki insanlar. Öyle saçma sapan tarihlerle değil, hakiki tarihe baksınlar. Osmanlı'da kaç kere zina olmuş, kaç kere tecavüz olmuş bir baksınlar bakalım. Görecekler hakikati o vakit. Ya İslam'a geleceğiz, İslam ile huzur bulacağız ya da bu devir böyle gider. Ama şeyhimiz dedi ki böyle gitmeyecek yani. Bu bir vakit gelecek, Allah Subhanahu ve Teala hükmünü verecek Celle Celaluhu. Biz inşallah hak tarafında olalım, Allah'ın emrini tutalım.